Merhabalar, ben klinik psikolog Bengi Kaygısız. Bugün kısaca sosyal beceri eğitimlerinden bahsetmek istiyorum. Sosyal beceri, bireyin diğer kişilerle etkin iletişimini gerektiren ve bazı uygun sosyal davranışları yapabilmeyi kapsayan bir beceridir. Bu becerinin altında birçok alt beceri vardır. Bunların arasında bir ilişkiyi başlatmak ve sürdürmek, atılgan bir şekilde hakkını savunabilmek, duygularının farkında olmak ve ifade edebilmek, saldırgan dürtülere karşı kendini korumak, plan yapmak ve sorun çözme becerileri sayılabilir. Sosyal beceri, çocukların kendine olan güvenini artırmakla birlikte olumlu akran ilişkileri geliştirebilmesini sağlar, hem de akademik başarısına olumlu katkı sağlar. Sosyal beceri eğitimi temelini bilişsel davranışçı terapi, psikodrama, rol canlandırma ve sosyal öğrenme kuramı gibi tekniklerden almaktadır. 5 ila 14 yaş arasındaki çocuklara ve gençlere bireysel veya grup oturumları şeklinde uygulanabilir. Bizler de Güneş Çocuk'ta hem bireysel hem de grup oturumlarımızı sürdürüyoruz. Özellikle grup oturumlarından bahsetmek istiyorum. Bu oturumlarda iki lider psikolog veya eğitimcinin eşliğinde çocuklar yaşlarına ve geliş hikayetlerine göre ayrılır. Bu gruplar oluşturulurken iki liderin eşliğinde çocuklar hem birbirlerini tanıma fırsatı elde ederler hem de diğer çocukları tanıyabilirler. Kendileri zorlandıkları problemlerde, kendileri zorlandıkları alanlarda diğer çocukların nasıl davrandıklarını gözleyebilir ve model alarak öğrenebilirler. Hem de bu becerileri kendileri deneyimleyerek ve yaşantılayarak öğrenebilirler. Eğer çocuğunuzun hayır demekte zorlandığını düşünüyorsanız, arkadaşlık ilişkilerinde zorlandığını düşünüyorsanız ya da saldırgan dürtülerine karşı koymakta zorlandığını düşünüyorsanız sosyal beceri eğitimlerinden fayda alabilirsiniz.